Düşünüyorsun.
Evet, evet öyle düşünüyorum. Normal değil mi?
Tabii ki normal yani, kim olursa böyle düşünürdü zaten de. Öyle bir şey olsa ne değişecek, ne olacak ki mesela?
Ne demek ne değişecek, ne olacak? Bir daha birbirimizi görmeyeceğiz hayatım.
Asya, öyle bir şey değil.
Ne anlıyorsun ki bu diziden şimdi? Evine kavuşuyorsun.
Evet Aydın.
Aa, 2 gündür böyle.
Süründük.
Öyle mi? Bu mu sürünmek?
Evet, bunlar evine göre öyle.
Hareket edemedin. Tık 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 atlayamadın oradan oraya. Yemek yapamadın.
Şunu alsan oraya.
Ha. Şila da <laughs> annemi ısıramadı, pundunu bekliyor hep başında pusuda.
Devamlı.
<laughs> Şila ısır kızım, rahatla. Hadi. Rahatla kızım.
Bak öbür nasıl bakıyor.
Allah! Şila. Anne sen yaz kadınısın. Ben de yaz erkeğim. Biz kış olunca çirkinleştik ikimiz de. Yazın daha güzeldik, havalıydık.